Katıl üyeleri bu içerikleri herkesten günler önce izledi. Bazıları bu bilgilerle pozisyon aldı, bazıları ise hala bunun meyvelerini topluyor. Örneğin burada Kozal hissesini katılda paylaştığım zamanki haliyle ve sonrasını görüyorsun. Hisse analizlerin sonunda kısa sürede yüzde elliden fazla yükseldi ve bunu katıl üyeleri çok daha erken fark etti. Bir diğer örnek Akol hissesinde yüzde yirmi beşten fazla yükseldi ve bir diğer örnek de A D C O hissesi çok kısa sürede yüzde elliden fazla yükseldi. Bunlar sadece paylaştığım birkaç örnek. Eğer sen de fırsatlar herkese yayılmadan önce haberdar olmak istiyorsan aşağıdan kanala katıl butonuna tıklayıp Telegram ayrıcalı ekip seviyesinden aramıza katılabilirsin. Merhaba sevgili izleyenler, Türkiye'nin en kaliteli borsacı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Borsacı Arkad. Öncelikle kanala abone değil iseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bugün sizlere bir hisseyle yine birlikte geldim. Altyazıda geçtiği üzere burada anlattıklarımız hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Evet, o hisse ne? Coca-Cola hissesi şu andaki fiyatı bugün de e, ne yaptı? yüzde yedi nokta yetmiş dokuz artıyla bir e, tavana yakın yükselişle günü kapattı. Peki bu hisseyle bizim tanışıklığımız ne durumlarda? Ne zaman bu hisseye al sinyali verdi dedik. Hemen ekran görüntümüz geliyor. YouTube katılı özel olan sekmede Coca-Cola hissesi kırk beş lira elli dört kuruşlara düştüğü vakit böyle bir strateji yine sizler de göz atın. Paylaşmıştık. O zamanki fiyatı kırk beş lira elli dört kuruştu ve buradaki desteği çok güzel çalıştı. O anki fiyatından yüzde altmışın üzerinde bir yükseliş yaptı. Güzel olan şey de yine verdiğimiz bölgenin aşağısına hiçbir şekilde çok kendini atmaması. Yani güzel toparladı. Alıcılar e, bu bölgede devreye girdi. Yani o destek bölgesi kaç lira hocam? kırk beş liralar. kırk beş lira ile kırk altı lira arasında alıcılar devreye girdi ve Coca-Cola hissesi bir güzel süzüle süzüle yukarı yönlü hareketlerini devam etti. Devam etmeye de e, yükselişlerin devamı da gelecek gibi gözüküyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, e, bugün evet haftayı güzel bir noktada kapattık. Şimdi size haftalık e, zaman diliminde de analizi göstereceğim. Haftalıkta bu hafta baktığımız zaman yüzde yirmiye yakınlık bir yükselişle kapattık haftayı. Şimdi dikkat edeceğimiz noktalar var arkadaşlar. O noktalardan bir tanesi ne? altmış dört lira kırk beş kuruş. Yani bu hafta bu bölgeye dikkat edeceğiz. Evet, bu hafta yüzde yirmi artı koymuş olabiliriz ama bir senaryo bir şey olur, temel kötü gelebilir. altmış dört lira kırk beş kuruşta üzerinde haftalıkta tutunabilmesi lazım. seksen iki liraların gelmesini istiyorsak Coca-Cola hissesinin. Zaten teknik anlamda ilk aşamada Bu kırk beş elli dördün yolculuğu elli sekiz altmış beşteydi. Zaten bir hafta pullback retest, yani geri dönüşünü yaptı, background'ını yaptı. Daha sonrasında yükselişleri devam etti. İkincisi de altmış dört kırk beşti. Bu hafta muazzam bir şekilde ilerledi. Şimdi seksen bir lira doksan kuruş bandı bizler için çok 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 önemli olacak. Çok önemli bir hedef. Çünkü biliyoruz ki biz bu rallisinde, yani şuradan dip olarak alsak işte Aralık iki bin yirmi bir ile başlayan rallide yüzde yaklaşık olarak on iki katlık, on iki katlık bir rallide yükseliş sezonunda en tepe noktası seksen iki seksen bir doksan bölgesiydi ve sonrasında tarihler Temmuz iki bin yirmi dört ile birlikte ne yaptı? yüzde kırk altılık bir geri dönüş yaptı. Kısa süreli bir tepki yükselişi aldık biz bu destek bölgesinden. Nereye kadar? altmış dört kırk beşe kadar. Sonrasında arkadaşlar bakıyoruz. Yani Aralık iki bin yirmi dörtten ta nereye kadar? Ekim iki bin yirmi beşe kadar. Nereden baksanız bir yıl aşağı yönlü giden bir Coca-Cola hissesi, yataya da bağladı bir süre. Giden bir Coca-Cola hissesinde bu hayvani yükselişleri görmek gayet mutlu verici, mutluluk verici. İşte bu yüzden dikkat etmemiz gereken bölgeyi açtık. altmış dört kırk beş. Şimdi önümüzde seksen iki lira desteği, e, pardon hedefi var. seksen iki liraya ulaştığında bir satışla karşılaşabilir. Bunu da yine hafta hafta gün gün bakıyor olacağız. Yani şu andan, şu anda sadece bu yükselişin, öngörünün, başarılı olmanın keyfini çıkartıyoruz. O yüzden dikkat etmemiz gereken bölge, destek bölgesini size vereyim. altmış dört kırk beş, hedefi de seksen bir lira doksan kuruş, seksen iki liralar. Ne zaman gideceği belli değil. Bu hafta muazzam bir kapanış yaptı. Önümüzdeki haftada kontrol edeceğiz. E, incelemeye, bu hisseyi analiz etmeye devam ediyor olacağız. elli günlük hareketli ortalamanın kat kat yukarısındayız. Gayet iyi ilerliyoruz. E, bakalım, umarım e, yükselişlerin devamı gelir. Yani sağlıklı bir yataya bağlaması da güzel olur. Hem R S I'da alan açılır. Çünkü R S I yavaştan aşırı alış sinyali vermeye doğru ilerliyor. Yani haftalıkta zaten yetmiş altılarda, bir de günlükte bir bakalım. Günlükte seksen beşlere çıkmış durumda. E, yavaştan yatay da gitse bir süre gayet iyi olur. Konsolide olmasa alan açılır R S I'da, sonradan tekrar bam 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 ilerler diye düşünmekteyim. altmış dört kırk beş destek bölgemiz, unutmayalım. Direnç bölgemizde seksen iki lira. Size altmış dört kırk beşin öneminden bahsettim arkadaşlar. Haftalıkta bahsettim. Günlükte de tekrardan bahsedeyim. Bu alan, bu mega rallisinde on iki katlık, şöyle size adım adım anlatacağım. Yani borsanın B'sini bilmeyen birinin dahi anlayacağı şekilde böyle saf matematikle anlatacağım arkadaşlar. Şimdi burada Coca-Cola hissesi işte on iki x'lik bir yükseliş sezonu geçirdi. Sonra seksen iki lira bandındaki direnci tosladı. Ve burada yüzde kırklık o zamanki fiyatından bir düşüş sergiledi. Ve tepki aldığı bölge bizim kırk beş lira, kırk dört lira, kırk altı lira bandındaki destek bölgesinden geldi. Bu tepki yükselişi Bakın buradan gelen bir düşen trendi görüyorsunuz. Bu düşen trendin kırılmasıyla da tepki yükselişi yüzde otuz birlere kadar sürdü. Ve biz biliyorduk ki elli sekiz altmış beş yine ara destek. Burada direnç olarak çalıştı. Direnç yukarı yönlü kırıldı. Direnç yukarı yönlü kırıldığında teknik anlamda altmış dört kırk beşler beklenirdi. altmış dört kırk beşler geldi ve altmış dört kırk beşler kırılamadığında böyle yavaş yavaş sindire sindire böyle bir düşüş devam etti. Nereye etti? İşte bu on iki katlık yükseliş yaptıktan sonraki dip yaptığı bölgeye kırk dört lira kırk beş lira bandındaki destek bölgesine kadar söndüre söndüre geldi. E, bu sürede ne oldu? Böyle bir daralan üçgen formasyonu da çalıştı. Yukarı yönlü kırılımla retestimizi yaptık. Daha sonra kısa süreli, bakın burada görüyorsunuz, yükseliş trendindeki ana destek bölgemize kadar bir geri çekilme yaşayıp sonradan tepki yükselişlerine. İlk aşamada ne dedik? Yine elli sekiz altmış beş güçlü bir direnç destek olarak da çalışıyor. Zaten burada hissenin elli sekiz altmış beşi kırdıktan sonra bir süre yatay gittiğini görebiliyorsunuz. Konsolide oldu. Ondan sonrasında altmış dört kırk beşler. altmış dört kırk beş neydi? Bu on iki katlık yükseliş yaptıktan sonra Coca-Cola hissesinin tepki yükselişini yaptığı nokta, tepe noktası. Bu tepe noktası aşılamadığında hisse bir yıl boyunca aşağı gitti. İşte bu tepe noktası güçlü bir boğa mumuyla kırıldı ve sonrasında iki mum daha kapattık. Bugün gelen mum da hayvani bir şekilde yüzde sekize yakın. İşte biz artık ne bekliyoruz? seksen iki liraları bekliyoruz. Ama olası bir geri çekilme yapabilirse diye altmış dört kırk beşteki desteğe de göz atın diyoruz. Yani böyle bir hareket de görebiliriz. Böyle bir hareket de görebiliriz. Bunu bu hafta yine inceliyor olacağız. YouTube katıldaki arkadaşlarımız keyifli, mutlu. Yine bunu daha öncesinden yükseliş gelmeden önce yakalamanın verdiği keyif var. Bizler de mutluyuz. Tahminlerimiz başarılı geldiğinde, analizlerimiz doğru çıktığında mutlu oluyoruz. Yine kırk dört kırk beş görüyorsunuz arkadaşlar. Before, öncesi ve sonrası. Ee, endeksle ilgili konuşalım. Endekste yine öngördüğümüz gibi iki bin yirmi ikiden bu yana gelen ana destek bölgemizin üzerine attık. on bir bin beş yüzlerin üzerinde endeksin hareketlerinin gelmesiyle zaten hisselerde daha da yükselişlerin hızlanacağını sizlere bu kanalda söyledim. Videolarımız arşivde duruyor. Gidip herkes izleyebilir. iki yüz seksen iki bandının da öneminden konuştuk. Dolar paritesinde, BIST yüz endeksinde. Şimdi iki yüz doksan yediler kaldı. iki yüz doksan yediler de işte Ekrem İmamoğlu olaylarının patlak verdiği Mart iki bin yirmi beş endeksimizde böyle bir düzeltme yediğimiz bölge, tepe noktası. Burası da çok kritik. Burası da aşıldığında daha da yükselişlerin devamı gelecektir. İnanılmaz derecede portföyümüzdeki, e, takibimizdeki hisseler güzel yükselişlere devam ediyor. Yine bunlardan biri de Coca-Cola'ydı.